Kimi bronşit, kimi zatüre, kimi diyabet hastası. Onlar Kartal Eğitim Araştırma Hastanesi çocuk servisinin minik misafirleri. Hastanenin soğuk koridorları onların küçük ellerinden çıkan renklerle boyandı. Ve her hafta perşembe günleri iki animatör ziyaretlerine geliyor. Melek yüzlerde gülümsemeler kocaman olsun diye.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin? Vay!
Yüzlerde gülümseme, ellerinde balonlar. Bugün onların önemli misafirleri var.
Çak! Çak! Aferin sana. Çok güzel değil mi? Beğendin mi çiçeğini? Beğendim. Yakala. İkisini birden. Bunu da yakala. Ay tamam. Aa, vallahi çok güzel.
Ahmet, Zehra, Serkan ve daha niceleri günlerdir hasta yatağında üzgün üzgün yatan minikler hemen hareketleniyor. Kimi koridora çıkıyor, kimi hemşiresinin kucağında gülücükler atıyor.
Çocuk oyun oynarken hayatı unutur, dünyayı unutur, her şeyi unutur. Boyama yapmayı seviyorlar ve palyaçolara da bayılıyorlar. Müthiş vakit geçiriyorlar. Biz hastanemizde bu üç şeyi de birleştirdik. Moral bir hastalığın iyileşmesinde, yenilmesinde çok çok önemli. Biz o morali vermeye çalışıyoruz.
Teodora Çocuk Hizmetleri Derneği'nden gelen iki animatör minikleri tek tek odalarında ziyaret ediyor.
Minik Zehra 4 yaşında ve 9 gündür hastanede bronşit tedavisi görüyor. Bugün çok tatlı iki ziyaretçisi var. Doktor Bebiş ve Doktor Pinky onu ziyaret edecekler.
Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Gençlik başımda duman, ilk aşkım ilk heyecan. Kovaladıkça kaçan ateş böceği misin?
Ay, parmağımı yakaladı yine.
Aa, yine mi?
Ay, yine parmağımı yakaladı. Allah. Ay, parmağımı yakalıyor durmadan.
Sevdin mi onları? Evet. Nasıl, güzel doktorlar mı?
Aferin sana, aferin.
Sihirler yapılıyor, hediyeler veriliyor.
Çok çekersem geçiyor mu? Üflersen geçiyor mu üfle?
Vay Ahmet, nasıl üfledin? Nasıl üfledin Ahmet?
Ahmet.
Bravo Ahmet'e lütfen.
Bu neşeli ziyaretler hem annelere hem de hasta miniklere moral oluyor.
Ne yapıyorlar sence sana?
Ayı.
Ayı mı yapıyorlar?
Aa, bildi.
Bayağı beğenmişiz.